Akşamı hayır anne.
Akşamın hayır soykan ne oluyor?
Anne, ben seni çok istiyorum.
Aman istemez olasıca beni isteye isteye bir kaldı bak. Ne o?
Anne, sen yüreğinde.
Ma nasıl yürekmiş o, kurban olurum. Yüreğin mi o ben miyim o?
Anne, bu sensen. Anne, ben seni çok istiyorum. Bugün ne yakışıklısın, ne güzelsin anne.
Kafama yağ çaldım ya, zeytinyağı çaldım.
Allah Allah.
Zeytinyağı.
Anne gel buraya.
İyi?
Anne, Osman abi Osman.
Ha Osman hep ardımda, her zaman sırtımda. Bak Osman'ı görüyor. Ya.
Ha. Anne, Osman sana xəyanət etmiyor mu?
Asla etmez. Geçen bir ormanda bir ara bir yakaladım ama bana ihanet etmiyor hayatta asla.
Anne, sen bugün ne güzelsin.
Kafama yağ çaldım diyorum lan, zeytinyağı çaldım la.
Anne, ben sana koca buldum.
Git bulmaz o sen. Bana zaroş bulmuşsun, burada herkes yazdı. Zaroş bulmuşsun.
Gülü sağ ol canım yiyeyim. Anne, sana bir koca bulmuşam. Oya bəlfəz. Canınızı yaram ay mənə hədiyyə atanlar. Anne, sana bir koca bulmuşam, gel görəsən.
İstemez. Aman kastım sana güvenen de suç. Bir tane buraya ne kadar kişi varsa yazdı. Dedi ki bu dedi yalan söylüyor dedi. Zaroş bulmuş sana dedi. Zarhoşmuş.
Anne, sana kişinin şəklini göstereyim.
Göster bakayım.